Ege Üniversitesi televizyonlarından ve Sportline Dijital ekranlarından hepinize merhabalar. Ege Üniversitesi'nde Formula birin adresi Pitstop'tan ben Efe Almalı. Bu hafta Abu Dhabi'yi konuşacağız. Bugün dış seste bana sevgili Buğrahan Kınalı eşlik edecek. Buğrahan, hoş geldin.
Hoş bulduk Efe.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Abu Dhabi'de yarışın, yarış haftamızın son yarış haftamızı tamamladık ve artık önümüzde tam rota iki bin yirmi altıya doğru ilerliyoruz. Formula birde artık yeni bir dünya şampiyonumuz var. Lando Norris Formula bir tarihinin otuz beşinci dünya şampiyonu oldu. Neler söylemek istersin girişte?
Valla Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir diye düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü Lando Norris'in artık o şampiyon olma baskısıyla beraber, e, yani McLaren'ın da hatalarıyla beraber biraz değişik bir şampiyon oldu. Özellikle son düzlüğü, Verstappen'in yüz iki yüz dört puandan geri gelmesi, Oscar Piastri'nin sezon başında gösterdiği performans derken Lando Norris orada bir anda sıyrıldı ve şampiyonluğu aldı. Yani otuz beşinci şampiyonluk, yani McLaren'ların Lewis Hamilton'dan sonra ilk şampiyonu oldu Lando Norris.
Evet.
Ben çok uzaklaşmadan biraz yarışa dönmek istiyorum. Yarışla ilgili fikirlerini de merak ediyorum. İstersen sıralama turlarıyla başlayalım.
Başlayalım. Sıralama turlarında zaten izleyicilerimizin de takdirine sunuyorum. En çok dikkat çeken nokta kesinlikle çoğu pilotun birbirine hava koridoru verdiği kısım olmuştur. Çünkü inanılmaz şekilde hem George Russell Verstappen'den hava koridoru aldı, hava koridoru verdi. Fernando Alonso Piastri'ye, Russell'a, Verstappen'e hava koridoru verdi ve hani röportajlarında da bahsetti bundan. Norris dışında herkese hava koridoru <laughs> verdim şeklinde. Bu şekilde hava koridoru vere vere bütün pilotların birbirine inanılmaz hepsinin hava koridoruna birbirine gittikleri bir sıralama seansı oldu pilotlar için. Beklediğim bir sıralama turuydu. Verstappen'in kendi asıl performansını sıralama turlarına sakladığını düşünüyordum. Öyle de oldu. Hollandalı pilot Q üçte iki tane pole pozisyonu turu atarak pole pozisyonu aldı. Şampiyonada şampiyonluk için ihtiyacı olan nokta oydu. O noktayı da almış oldu. Fakat yarışta istediğine ne kadar ulaşamasa da sıralama turlarındaki performansı Verstappen'in ciddi şekilde kıymetliydi. Onun haricinde Lando Norris de çok kıymetli bir aslında ikinci sırayı aldı. Çünkü o ikinci Q iki ve Q birde sıralama turlarında Oscar Piastri daha önde gözüküyordu Lando Norris'e göre ki McLaren'lar Q birde kısa süreli bir elenme riski de yaşadı. O yüzden Q birde ikinci sıfır set yumuşak lastiklerini kullanmak zorunda kaldılar. Bu da onlara Q üçün ilk turunda kullanılmış lastikle tur atmak zorunda bıraktı. Bundan ötürü McLaren'lar belki pole pozisyonunu daha fazla zorlayabileceği bir Q üç seansı geçirebilirdi. Fakat Max Verstappen'in turları çok kusursuzdu. Hem ilk turu hem de ikinci turu birbirini geliştiren turlar. İki tane tertemiz pole pozisyonu turu Hollandalı pilotu çok rahat bir şekilde koydu birinci sıraya. Verstappen de yarışa pole pozisyonundan başlamış oldu.
Ya özellikle sıralama turlarını bir kenara bırakırsak yarış bence açıkçası çok heyecan içinde geçti. Yani sana yarışla ilgili fikrini de sormak istiyorum. Bir ara Norris'in çok baskı altında olduğu ve bir anda dört beş kişiyi geçtiği bir sekans da vardı. Arkasından Leclerc'in kovaladığı bir seans vardı. Tsunoda'nın Norris'i tutmaya çalışırken o radyo mesajını da sormak istiyorum özellikle sana. O biraz ikonik bir an oldu açıkçası. Yani genel yarışla ilgili düşüncelerini de merak ediyorum.
Şimdi dilersen tek tek sırayla gidelim. Ee, yarışın startına dönmek istiyorum. Startta Oscar Piastri'nin sert hamurla kalktığını ben ilk gördüğümde aha dedim. Strateji bölünmüş. McLaren tarafı Norris temelli bir şampiyonluk hazırlığında ve stratejiyi de buna göre bölmüş. Piastri'yi yardımcı eleman olarak kullanmayı düşünüyorlar kafasındaydım ki çünkü Red Bull da aynı şeyi Tsunoda ile yapmıştı. Sert lastik hamurlarının temposunu görmek adına Tsunoda'yı sert lastikte başlatıp uzun stint atıp, ki buradaki ana plan aslında nedir? Tsunoda sert lastikte çıksın. Çıktığı sert lastiklerle Lando Norris pite girdikten sonra belli bir yerde arkasında kalsın Norris Tsunoda'nın. Aslında ana plan budur. McLaren de bu planı benzer şekilde Piastri'ye uygulayınca bir soru işareti oluşmuştu kafamda. Ama ta ki yarışın startına kadar. Startta ikinciliği korudu Norris ama sonrasında ikinci uzun düzlük sonrası dışarıdan yaptığı atakla üçüncü sektöre girerken Oscar Piastri'nin Lando Norris üçüncü sıraya geriledi. George Russell startın kesinlikle kaybeden ismiydi. Önce yerini hem Alonso'ya hem de Leclerc'e kaybetti. Leclerc yarışa çok hızlı bir giriş yapmıştı ki Abu Dhabi'deki pilotu Ferrari'nin kesinlikle iyi bir iş yaptı. Kapanışı Ferrari, Leclerc de iyi yaptı. Keza Hamilton'la da on altıncı on altıncı sıradan sekizinci sıraya tırmanmayı başardı. Ferrari adına son yarış iki bin yirmi altıya girerken iyi geçti diyebiliriz. Tabii her ne kadar hedef podyum olarak belirlenmişti bu hafta öncesinde Ferrari'de. Perşembe günkü basın toplantılarında Leclerc şampiyonluk yarışından ziyade ben Ferrari'nin başarısıyla ilgileniyorum. Bu hafta sonu Ferrari'yi podyumda görmeniz için elimden geleni yapacağım şeklinde açıklamalarda bulunmuştu. Bu açıklamaların karşılığını vermeye çalıştı aslında Monakolu pilot yarışın geneline baktığımız zaman. Fakat önündeki McLaren hala da Ferrari'den hızlıydı diyebiliriz. Senin bahsettiğin kısımlara geçmek istiyorum yavaş yavaş. İlk pit stoplar. Lando Norris erken pite giren isimlerden biriydi. Şampiyonadaki rakiplerinden daha önce pite girdi. Zaten Oscar Piastri'de sert hamur vardı. Onun pitinin geç olacağını biliyorduk. Fakat Max Verstappen'den önce kendisini pite attı. Bu pitte tabii ki orta grubun içine kadar geriledi. dokuzuncu sırada pitten çıktı Lando Norris ve dokuzuncu sıradan eski yerine kadar tırmanması gereken bir süreç vardı. Bu süreçte de önündeki rakiplerini önceki Antonelli ile başlayan bir sekansla Fernando Alonso, Liam Lawson, Yuki Tsunoda derken tek tek geçti. Senin Yuki Tsunoda'yı geçtiğin ve az önce bahsettiğin kısma dönelim şimdi.
Evet.
Yuki telsizden işi bana bırakın ne yapacağımı biliyorum dedi.
Eski Formula bir severlerin de aklında, iki bin yirmi bir Abu Dhabi'yi izleme şansına sahip Formula bir severlerin aklında kocaman bir Meksika bayrağı canlandı ve bu Meksika bayrağının altında o eski lastikleriyle Lewis Hamilton'ı vatan savunur gibi savunan Sergio Perez canlandı. Benim bu telsiz mesajını duyduğumda ilk aklıma gelen şey kesinlikle Sergio Perez'in iki bin yirmi birdeki savunması. Çünkü o iki bin yirmi birdeki savunma neydi? Lewis Hamilton startta liderliği almıştı. Max Verstappen gerilemişti. Sergio Perez'in savunması sayesinde Max Verstappen bir anda altı yedi saniyelik bir farkı bir buçuk saniyelere çekmişti. İki turluk bir savunma. Çok ciddi bir savunmaydı Perez'den. Bu farkı etmişti. Keza bu sefer de benzer bir senaryo yaşanıyordu. Çünkü Charles Leclerc Norris gibi orta sıradan çok hızlı kurtulmayı başardı. İki pilot da hem Leclerc hem Norris Lawson ve Alonso'yu aynı virajda geçerek, aynı düzlük içinde geçerek sıralarını kazandılar. Ve Leclerc'in Norris'e yaklaşması için Tsunoda'nın savunması çok önem teşkil ediyordu. Tsunoda iyi savunma yapsaydı Leclerc Norris'e karşı Leclerc farkı kapatabilecek. Belki Norris Tsunoda'yı geçtikten sonra yakın bir D R S mesafesinde kalarak bir atak şansı doğacak ve bu atak şansıyla birlikte sıralamada üçüncü sırayı geçici olarak eline geçirecek ve Lando Norris dördüncü kalarak Max Verstappen'in şampiyonluğu gelecekti. Ama ne oldu? Yuki Tsunoda tartışmalı da bir pozisyonda hem beş saniye ceza yedi Lando Norris'i pist dışına itmekten hem de yerini vermiş oldu. Bunun üstüne de Sergio Perez bir tweet attı. Avengers'tan Thanos'un belki de sana çok sert davrandık kesitini Formula bir Troll sayfasının paylaşımını kendi hesabında paylaşarak bu duruma bir gönderme yaptı. Kesinlikle bu arada katılıyorum Perez'e ya. Çünkü Sergio Perez gerçekten Red Bull döneminde çok iyi bir ikinci adamdı Verstappen'e. Red Bull'un dönemlerini hatırlayalım. Daniel Ricciardo sonrası ana odak Verstappen'e bir ikinci bulmaktı. iki bin on altı iki bin on sekiz dönemi, Verstappen-Ricciardo dönemi iki pilotta da eşit şartlar vardı diyebiliriz. Verstappen biraz daha kumaşı yüksek bir pilottu. Evet, öne çıktı. Ama Daniel Ricciardo da hiçbir zaman aşırı aşırı kopmadı Verstappen'den. iki bin on sekiz dönemi sonrası Red Bull getirdiği her pilotta Pierre Gasly olsun, Alexander Albon olsun, Sergio Perez olsun ikinci pilotuyla şampiyonluk kovalamak isteyen bir takım olmadı. İkinci pilot Verstappen'e hizmet etsin şeklinde yürüdük. Sergio Perez bunu en iyi yapan isimdi şu ana kadar. Pierre Gasly sezonun yarısında gönderildi. Alexander Albon iki bin yirmi sonrasında dayanamadı. Sergio Perez o Red Bull'un ikinci lanetli koltuğunda en uzun tutunan isim. iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Tam dört sezon Red Bull'da yarışmayı başardı Sergio Perez. Bu sezon ilk iki yarış Liam Lawson, akabinde sezonun geri kalanında Yuki Tsunoda'da gördük Red Bull'da. Ve Red Bull hiçbir zaman istediği ikinci koltuk verimini bu iki isimden de alamadı. Geçtiğimiz isimlerden alamadığı gibi. Sergio Perez'in o yüzden bu tweet'i çok anlamlı geldi bana.
Açıkçası mutluyum çünkü Perez gerçekten iyi bir görev adamı. Ve şimdi Cadillac'ta gelecek sezon iki görev adamı. Valtteri Bottas ve Sergio Perez. O pilot ikilisinin gelecek sezon ne yapacağını çok ciddi merak ediyorum. Hani biri önde bitirdiğinde bence psikolojik olarak abi buyur sen bitir önümde benim kafasına girebilir. Her an böyle bir şey de yaşayabiliriz. Çok komik bir ikili oldular çünkü. Memurluk yaptığını hep Formula birde böyle geçer taraftarlar açısından. Memur Bottas, Memur Perez. Özellikle o Memur Bottas iki bin on sekizde Serhan Acar'ın Rusya yarışından bir kesiti var. Finlandiya şeyi diyerek. Finlandiya malı Valtteri Bottas diyor kendisine. Valtteri Bottas'ın. O dönem Valtteri Bottas'a öyle bir memur yaftası yapıştırıldı ki o memur yaftası Valtteri Bottas'ın üzerinden gitmedi ve bir deyim haline geldi. Memur Bottas, Memur Bottas, Memur Bottas. İkinci adam Bottas. Şimdi Sergio Perez de Red Bull'da aynı isimdi. İkisinin birleşimi çok komik sekanslar çıkaracak bize. Neyse biz yarışa tekrardan dönelim. Bu olayda keza ikinci bir tartışma konusu Lando Norris'in beş saniye ceza almaması ya da herhangi bir ceza almaması. Çünkü Tsunoda'yı geçişinde ben de katılan taraftayım buraya. yüzde yüz pistin dışından bir geçiş yaptı. Ama yarış hakemlerinin ceza vermemesinin temel sebebinin Norris, e, Tsunoda'nın Norris'i dışarıya itmesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer Tsunoda Norris'i dışarıya itmeseydi Norris pist dışında kalmak zorunda kalmayacaktı ve bu geçişi belki de pist limitleri içinde yapacaktı. Ama hatalı olduğunu düşündüğüm bir karar da şu. Madem Norris bu geçişi dışarıdan yaptı ama ceza almadı, her ne kadar Tsunoda itse de o anda müdahale edilip yerini geri vermesiydi. Çünkü kamera kayıtlarına bakıyorsunuz yarışın o kısmında gerçekten dışarıda yani Norris. Dört tekerlekte beyaz çizginin dışında. Bu bariz. Ama yarış hakemlerinin reaksiyonu buna bence yetersizdi ki zaten yarış hakemleri de yarışın öncesinde tartışma konusu olmuştu. Çünkü yarış hakem kadrosu iki bin yirmi bir Abu Dhabi Grand Prix'sinden bir isim farkla birebir aynıydı. Ki iki bin yirmi birin yarış hakemlerinin de ne kadar Formula bir tarihine etki eden isimler olduğunu biliyoruz. Lewis Hamilton'ın sekizinci şampiyonluğunu kaybetmesinde yarış hakemlerinin kararı çok ciddi tartışma konusu yaratmıştı bundan dört sene önce. Ve bu yarış hakem kadrosunda sadece bir değişiklikte bu hafta iki bin yirmi beş Abu Dhabi Grand Prix'sinde de izledik. Bu da eminim ki biz Formula bir severlere gelecek dönemlerde iki bin yirmi beş sezonundaki bu anı tartışırken birçok malzeme verecektir diye düşünüyorum. Ve ardından Lando Norris'in şampiyonluk yolculuğu. Max Verstappen gerçekten çok iyi bir tempoyla sürdü bütün yarış hafta sonunda. Oscar Piastri'nin sert hamurlarla pite girmesinden sonra da farkı ciddi şekilde açtı ve aslında rahat bir galibiyet aldı. Onun şampiyon olması için bitirmesi gereken sıra birincilikti ve Hollandalı bunu başardı.
Yarışın bir bölümünde bir sekans geçti. Yarış mühendisi Gian Piero Lambiase ile arasında Verstappen'in. Sordu Leclerc yetişiyor mu Norris'e diye ve bu sırada düşük bir ses modu, hafif titrek bir sesle sordu bunu. Çoğu Verstappen taraftarının, çoğu Formula bir izleyicisinin bu sezon bile takip etmeye başlamış olsa sezona kattığı heyecandan dolayı Verstappen'in bu sorusu kesinlikle içini dağlamıştır. Ama işte Formula birde böyle bir şey. iki puanla şampiyonluğu verdi bu hafta sonu Verstappen. Hamilton iki bin yirmi birde sekiz puanla şampiyonluğu kaptırmıştı keza Hollandalı pilota. Fernando Alonso iki kere tek haneli puan farklarıyla şampiyonluk kaybetti bu sporda. Bu tür şeyler yaşanacak, yaşandı ve heyecan faktörü de buradan geliyor zaten Formula bir. Yarış bitiminde arabasından inip çok başı dik bir şekilde tebrik etti Verstappen Lando Norris'i. Biraz da şimdi Lando Norris'in şampiyonluğunun artık detaylarına değinelim. Programın başında bahsetmiştik. Formula birin otuz birinci şampiyonu Mike Hawthorn, Jim Clark, John Surtees, Graham Hill, Jackie Stewart, James Hunt, Nigel Mansell, Lewis Hamilton ve Jenson Button'dan sonra Formula birin on birinci Britanyalı şampiyonu oldu Lando Norris. Keza McLaren içinde Emerson Fittipaldi, James Hunt, Niki Lauda, Alain Prost, Ayrton Senna, Mika Hakkinen ve Lewis Hamilton'dan sonra da sekizinci şampiyon oldu. Bu sezon yedi yarış kazandı ve yedi pole pozisyonu hanesine yazdırdı Lando Norris. Bu alanda Max Verstappen'in de gerisinde kaldı bu arada. Verstappen sezonu sekiz galibiyet ve sekiz pole pozisyonuyla birlikte bitirdi. Takım arkadaşı Oscar Piastri ise yedi galibiyet ve altı pole pozisyonuyla bu sezonu bitirdi. Gerçekten iki puanlık fark Norris'e yaradı. Norris'e bu iki puanlık farkı nerede bu arada kazandı? Biraz da yarış sonrasında da sosyal medyada çok meşgul etti bu konu. Verstappen'e bir tabir yapıştırıldı. Sinir krizi geçirdiği için şampiyonluğu kaybeden ilk pilot diye. Bu arada bu çok büyük bir yanlış kullanım. Çünkü bin dokuz yüz doksan yedi sezonu Michael Schumacher bunun başka bir örneği. Gilles Villeneuve, Gilles Villeneuve, kusura bakmayın, Jacques Villeneuve doksan yedi Avrupa yarışında teması meşhur zaten. Şampiyonadan diskalifiye edilmesine sebep olan yarış. Böyle bir şampiyonluğu Schumacher de vermiş döneminde diyerek burayı bir düzeltmek istiyorum. İspanya'daki George Russell'la olan temasından dolayı yaşadığı on saniye cezayı Verstappen almasaydı o yarışı daha üst sırada bitiriyor ve bu yarışta şampiyon oluyordu. Keza Avusturya'da Mercedes'te Kimi Antonelli ile temas edip yarış dışı kalmıştı Max Verstappen. Yine şampiyon olabiliyordu. O yarışı belki puanla bitirse. İngiltere'de spin attı. Spin atmasaydı yine şampiyonluk ihtimalini koruyordu. Gibi gibi gibi. Aslında ilk sezonu çok vasat geçen bir Verstappen sezonun ikinci yarışında on yarıştan altı galibiyet çıkardı. on yarışın onunda da podyum gördü. Buğra'nın programın başında bahsettiği gibi yüz dört puanlık bir fark kapattı. iki puana kadar düşürdü. İnanılmaz bir geri dönüş hikayesine imza atacaktı. Ama İbre Norris'in yönündeydi ve Lando Norris ilk şampiyonluğunu kazandı.
Ben de şunu eklemek istiyorum. Bence sezonun kritik adamlarından biri Kimi Antonelli oldu. Yani hem Verstappen'le yaşadığı temas hem de Norris'e hata sonucu yerini vermesiyle beraber Kimi Antonelli bence şampiyonu belirlemiş bir isim oldu. Sen ne düşünüyorsun?
Tabii çok doğru diyorsun çünkü ee, gelecek geçmiş haftaki Katar yarışında Lando Norris beşinci sıradan dördüncü sırayı Antonelli'yi geçerek aldı. Antonelli'yi geçerek ekstra iki puan da kazandı. Bakın ekstra iki puan. Ve bu hafta sonu yarışı kim kazandı? Verstappen kazandı. Eğer Antonelli o hatayı yapmış olmasa Katar'ın son turunda, gerçekten Formula bir böyle hikayelerle dolu. O hatayı yapmış olmasa, Lando Norris o yarışı beşinci bitirse, bu hafta sonu Verstappen'in galibiyle, galibiyetiyle birlikte iki pilot eşit puanda ama Max Verstappen galibiyet fazlasıyla şampiyon oluyordu. Ve bu son tur yaşandı. Aklıma ne geliyor? iki bin yedideki, iki bin sekizdeki Brezilya geliyor. Tim Glock'un son turda yavaşlayıp Felipe Massa'nın damalı bayrağı şampiyon geçip otuz dokuz saniye sonra şampiyonluğu verdiği yarış geliyor. Çok benzer bir tablo. Yine McLaren'ın İngiliz pilotu ilk şampiyonluğu alıyor. Yani tarih tekerrürden ibarettir ve Formula bir bu tarihi en net izleyebildiğimiz sporlardan biri bence. İnanılmaz bir olay. Senin dediğine katılıyorum. Keza Antonelli ile Verstappen'in Avusturya'daki teması kesinlikle şampiyonluğa doğrudan etki etti. Mercedes'lerin takımlar şampiyonası ikinciliğini de hanesine yazdırdı Gümüşoklar bu sezon. Red Bull'un önünde bitirmeyi başardılar sezonu. Şampiyonluğa doğrudan etki ettiği birçok yarış var demek çok doğru senin dediğin gibi.
Kesinlikle çok fazla Mercedes'in o hatta internette de çok düşen diğer sürücülerle çok temas yaşaması da bu sene bayağı gündem olmuştu. Yani Antonelli de biraz, Verstappen de Norris de biraz bundan nasibini almış diyebiliriz. Ben sana yarışı geride bırakırken gelecek sezonla ilgili birkaç soru sormak istiyorum. Hem bir vedalar yaşanacak hem de gelecek sezon yeni gelişmeler olacak.
Bir sürü veda var.
Evet, bir sürü veda var. Yani nereden başlasam bilmiyorum. İstersen sen sırala direkt.
Şimdi öncelikle pilot kadrosundaki değişikliklerden bahsedelim. Yuki Tsunoda iki bin yirmi birde başlayan Formula bir macerasına ara veriyor. Artık Red Bull Racing'in yedek pilotu olarak Formula birde devam edecek görevine. Isack Hadjar Red Bull'a yükseltildi bu hafta içerisinde ve Arvid Lindblad da Racing Bulls'la anlaştı. Artık gelecek sezonki Red Bull takımlarının pilot kadroları da bu şekilde belli oldu. İlk veda Yuki Tsunoda tarafından geldi. Onun daha güçlü şekilde döneceğine inanıyorum. Özellikle Haas tarafıyla bir işbirliği içinde olacağına inanıyorum. Keza Toyota Gazoo Racing'de Haas'ın direkt isim sponsoru oldu. Bir Japon marka. Ayrıca Toyota'da tekrardan Formula bir temelli hareketler yapıyor. Onları iki binlerin başında izlemiştik. Özellikle Sato dönemi çok meşhur Toyota'nın. Mika Sato. İnanılmaz dönemleri var.
Yuki Tsunoda ve Haas birleşimi Japon marka altında çok yakın bir zamanda gerçekleşebilir. Keza iki bin on beş sonrası dönemdeki on takım yirmi pilotlu döneme de artık veda ediyoruz. on bir takım yirmi iki pilotlu dönem artık geliyor. Cadillac Formula bire girişini yapacak. Sauber'e veda ettik. Keza Sauber'de Formula birde uzun yıllar barınmış bir isim. Galibiyetler almış bir isim. Özellikle B M W Sauber dönemi çok meşhur. B M W Williams'tan sonra B M W'nin motor üreticisi olarak iki binlerin sonlarında V sekiz döneminde Kubica ile gelen zaferleri var. Sauber Formula birden artık ayrılıyor ve Audi olacak. Formula bir severler için üzücü vedalardan bir tanesi de Renault güç ünitesinin vedası kesinlikle. Renault bin dokuz yüz yetmiş yedide Formula bire girişini yapmıştı. Ve kendi fabrika takımıyla bin dokuz yüz yetmiş yedi Britanya Grand Prix'si Renault motorunun Formula birdeki ilk yarışı. Bunun haricinde Renault motoru hem fabrika takımı olsun hem de müşteri takımları olsun Formula bir tarihinde birçok isme motor tedarik etti. Lotus'a, Ligier'e, Tyrrell'e, iki bin on birlerin başında Team Cat-, Team Lotus olarak başlayan, daha sonrasında yarış hayatına Caterham olarak devam eden Caterham'a, Toro Rosso'ya ve McLaren'a dönem dönem. Akabinde Williams'la, Benetton'la ve Red Bull'la da şampiyonluklar yaşadı Renault motoru. Formula birde dokuz takımlar şampiyonluğu var Renault'un. İlk galibiyeti bin dokuz yüz yetmiş dokuz Fransa Grand Prix'sinde geldi Jean-Pierre Jabol'le ve ilk pole pozisyonunda yine Jean-Pierre Jabol bin dokuz yüz yetmiş dokuz Güney Afrika Grand Prix'sinde kazanmıştı. Son galibiyeti Renault motorunun Esteban Ocon'la iki bin yirmi bir Macaristan'da geldi. Son pole pozisyonu ise iki bin on sekizde Daniel Ricciardo ile birlikte Meksika'da gelmişti. Uzun yıllar sporun içinde olan bir markanın motor üreticisi olarak son yarışıydı iki bin yirmi beş Abu Dhabi Grand Prix'si. Renault motoru kesinlikle özellikle Sebastian Vettel için, keza Ayrton Senna için çok anlamlı motorlar. Çünkü Ayrton Senna'nın ilk galibiyeti Lotus'ta, Estoril'de Renault motoruyla birlikte gelmişti. Sebastian Vettel dört şampiyonluğunu Renault motoruyla birlikte kazandı. doksanlı yıllarda Williams'la birlikte Renault işbirliği inanılmaz bir işbirliğiydi ve doksanlı yıllara damga vuran işbirliğiydi. Nigel Mansell, Alain Prost, Damon Hill, Jacques Villeneuve, bu isimler Renault motoruyla ve Williams çatısı altında şampiyonluk kazanmış isimlerdi. Benetton doksan beşte Michael Schumacher'in son sezonunda Renault motoruyla inanılmaz bir sezon geçirdi. Ve artık bir hikayenin daha sonuna geldik. bin dokuz yüz yetmiş yedi iki bin yirmi beş arası dönem bitti ve Renault artık motor üreticisi olarak hayatına devam etmeyecek. Renault fabrika takımı Alpine Mercedes motoruyla iki bin yirmi altı sezonuna giriyor.
Dilerseniz gelecek sezonki motor üreticilere bakalım. Çünkü altı yeni motor üreticimiz var. Bu sezon artık Red Bull Racing iki bin yirmi birde kurduğu Red Bull Powertrains'in ilk motorunu Ford ortaklığıyla birlikte üretecek. Honda'dan motor desteği almayı kesiyorlar. Honda da Aston Martin tarafıyla bir işbirliği anlaşmasına imza attı. Bu yüzden Aston Martin Honda işbirliğini göreceğiz. Adrian Newey'nin burada çok kilit bir faktör olduğunu düşünüyorum. Çünkü Red Bull Racing'in Verstappen dönemi şampiyonluklarında Adrian Newey döneminde Honda motorlu araçlarla izledik. Ve Red Bull Honda dönemi kesinlikle önemli diyebileceğimiz bir dönemdi Red Bull adına. McLaren ve Mercedes, Williams. Bu üç takım Mercedes motoruyla iki bin yirmi altı sezonuna giriş yapıyor. iki bin yirmi altı motor güncellemelerinde de güncel haberlerde Mercedes motorunun daha hazır olduğu söyleniyor. Williams için iki bin on yedi sezonundan sonra en iyi sezonuydu iki bin yirmi beş sezonu. Takımlar şampiyonasında bir beşincilik geldi ve bir sprint dahil olmak üzere Carlos Sainz'le birlikte toplamda üç kez podyum başarısı elde etti Williams. Biraz daha toparlamış Williams görüntüsü biz Formula bir severleri de mutlu etti. Çünkü köklü markaların yeniden üst sıralarda rekabet etmesi önemli anlam ifade ediyor. Keza Ferrari, Haas ve Cadillac, bu üç takım Ferrari motoru kullanacak. Ferrari motorunun malzeme sıkıntısı yaşadığı söyleniyordu. iki bin yirmi altı testlerinde de ilk çarpışma testini geçen takım Ferrari oldu. Onlar da hızlı bir şekilde girmek istiyorlar Formula birin iki bin yirmi altı sezonuna ve yeni çağına. Fred Vasseur geçtiğimiz hafta bir açıklama yapmıştı. Biz motor gelişimini ve araç gelişimini aslında Nisan ayında durdurma kararı aldık ve bütün rotamızı iki bin yirmi altıya çevirdik şeklinde. Ferrari'nin kış testlerine kadarki sürecinde yine durumunu gözlemleme şansımız olacak. Red Bull motorlu takımlar, Red Bull merkezli takımlar, Racing Bulls ve Red Bull Racing ana takım Red Bull Ford motorlarıyla bu sezon pistte olacak. Audi direkt kendi motoruyla giriş yapıyor. Performansları kesinlikle merak konusu ama çok fazla ümit bağlamamak doğru olacaktır. Çünkü Audi ilk defa Formula bire giriyor. Yıllardan sonra motor sporlarına Formula bir safında geri dönüyor ve kendi motoruyla yeni bir regülasyonda girecek. Onlar yüzde yüz odak bu döneme hazırlık yaptılar. Tabii ki meraklı göreceğiz ama orta sıra takımı olacağını ya da alt orta bölümde yer alacağını Audi'nin düşünmek pek yanlış olmaz. Keza Aston Martin'de dediğimiz gibi Honda ile birlikte devam edecek bu sezona diyelim. Ve programın kapanışına yakın son olarak da başka bir veda D R S'ye oldu. iki bin yirmi bir, iki bin on bir yılında Drag Reduction System adıyla birlikte hayatımıza giren D R S, iki bin yirmi beş Abu Dhabi Grand Prix ile birlikte artık yerini M O M yani Manual Overdrive Mode dediğimiz yeni bir güncellemeye bırakıyor. Burada önümde bir not var. D R S'ye ilk basan isim D R S tuşuna iki bin on bir yılının Avustralya antrenman turlarında Jenson Button olmuştu. Ve D R S'ye basan son isim ise iki bin yirmi beş yılında Abu Dhabi'de Kimi Antonelli oldu. Gelecek sezonki ilk Antrenman turlarında da bakacağız. Manuel Overdrive'ı ilk kullanan pilotu da not edeceğiz. Birazcık programın en son bölümünde Manuel Overdrive modunun nasıl işlediğine de değinecek olursak bu D R S gibi bir sistem değil. Artık pilotlar pistin nerede olduğu fark etmeksizin istedikleri konumunda düzlük olur, viraj çıkışı olur. Bu Manuel Overdrive mod dediğimiz sistemi kullanabilecek. Ve ne bu Manuel Overdrive mod? Pilotlara her turda sıfır nokta beş megajül sağlayan bir sistem. Bu da viraj çıkışlarında, düzlüklerde, pilotun arkasında geçmek istiyorsanız ya da kirli havadan kurtulmak istiyorsanız kullanabileceğiniz bir sistem olacak. Nasıl aktif edilecek bu sistem? D R S gibi değil. Neydi D R S'nin aktiflik koşulu? Önündeki pilotun bir saniye gerisinde ol. Ama Manuel Overdrive modda böyle bir sistem yok. Pist yapılarının her pistte değişmesiyle birlikte Manuel Overdrive modun kullanma aralığı da değişecek. F I A her yarış hafta sonundan önce Manuel Overdrive modun ne zaman kullanılabileceğine dair bir talimat hazırlayacak ve pilotlar bu saniye baremine göre Manuel Overdrive modu kullanabilecek. Atıyorum ne oluyor bu? Singapur'da daha önce kullanmaya başlayabilirsiniz. Ama Monaco gibi pistlerde de aradaki mesafe daha kısa olabilir. Yeni sezonla birlikte bunların hepsini göreceğiz diyelim. Ve Buğra, sana da teşekkür ederim bugün de yine bana eşlik ettiğin için.
Ben teşekkür ederim. Güzel bir sezonu geride bıraktık.
Evet.
Hem son anları çok heyecanlı geçen, Max Verstappen'in özellikle heyecan yarattığı bir sezonu geride bıraktık. Teşekkür ederim. Güzel bir sezon oldu. Sözü sana bırakayım direkt.
Evet, Buğra'nın da dediği gibi gerçekten çok güzel bir sezonu geride bıraktık. Şampiyonluk yarışının son yarışa taşındığı bir sezon oldu bu dört yıl aradan sonra. Formula bir iki bin yirmi beş sezonunu burada noktalıyoruz. Fakat Pitstop'ta herhangi bir yere kaybolmuyoruz. Pitstop'ta iki bin yirmi altı öncesi gelişmeleri konuşmak için her zaman olduğu gibi sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Ama bugünlük bizden bu kadar diyelim. Gelecek haftalarda, gelecek programlarda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.